Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, yine bir rehber video ile sizinle birlikteyiz. Bu videomuzda Android e, Xiaomi telefonlarda ekranda dokunduğumuz yeri nasıl işaretleriz, bunu nasıl görünür kılarız, onu göstermeye çalışacağım. Daha önce aradım bu konuyu ve internette çok az kaynak olduğunu gördüm. Bu yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. İlk olarak e, ayarlar kısmına girip şuradan telefon hakkında bölümüne girin ve şu M I U sürümü diye bir kısım var. Şuraya yedi defa dokunmanız gerekiyor. Zaten bakın ben dokunduğumda zaten geliş, bir geliştiricisiniz diye yazıyor burada. Ben az evvel yedi defa dokunduğum için böyle diyor. Siz muhtemelen böyle bir şey yapmadığınız için yedi defa dokunmanız ve geliştirici olmanız gerekiyor. Ee, telefonda geliştirici olduktan sonra şurada yine ayarlar uygulamasına girdikten sonra şöyle en baştan gireyim. Şurada gördüğünüz üzere aşağıda ek ayarlar diye bir kısmı var. Şifreler, güvenlik, gizlilik koruması diye seçenekler var. Onun altında da ek ayarlar diye bir bölüm var. Ek ayarlara girin. Ee, gördüğünüz üzere oraya yedi defa tıkladıktan sonra şöyle bir seçenek beliriyor. Daha önce yoktu bu. Oraya yedi defa dokunduktan sonra belirdi. Geliştirici seçenekleri diye bir kısım çıkıyor. Burada onlarca farklı seçenek var. Şimdi ee, gördüğünüz üzere bunların tamamını incelemedim. Direkt olarak aşağı iniyoruz. Şurada dokunmaları göster diye bir seçeneği görüyoruz. Evet, giriş. Şu an bende açık, gördüğünüz üzere dokunduğum yer gösteriyor. Kapattığım zaman gidiyor. Açtığım zaman beliriyor. Burada farklı bir şeyler daha var. İşaretçi konumu daha gelişmiş gördüğünüz üzere. Çok daha gelişmiş bir şey. Bunu kapatıyorum ama bana gerekmiyor. Gördüğünüz üzere bu kadar basit. Daha sonra eğer kapatmak isterseniz yine şuradan kapatabilirsiniz. Şayet geliştirici seçeneklerinden ayrılmak isterseniz şuradan tamamen geliştirici seçeneklerini de kapatabilirsiniz. Ee, lazım olduğunda yine gelip buradan açmanız yeterli olacaktır. Tamama dokunun. Şöyle seçenekler aktif hale geliyor. Giriş kısmına yine iniyoruz. Ve dokunmatiği göster diyoruz. Bu video çekiminde sizin işinize yarayacaktır bu özellik. Pek çok Android telefonda var. Ama e, Xiaomi'de geliştirici seçenekleri arasında dahil etmişler. Eğer video faydalıysa, faydasını gördüyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.